Uras %100 geçer Leon çıkarma taktiği buldu.
Ne?
Alaaddin'in sihirli lambası sayesinde bugün Cin'i çıkaracağız. Hazırsan Cin'i çağırıyorum. Cin gel buraya, bize Leon çıkar. <laughs> Uras da bize Cin'i çıkarıyor arkadaşlar. Bu Disney filmleri arasında en çok sevdiğim film arkadaşlar Alaaddin olabilir ve ben de Alaaddin'in lambasıyla birlikte kendi Cin'i de var arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz ki Brawl Stars'ta ne karakterimiz var Uras?
Cin.
Cin karakterimiz var. Dedi ki bugün bana Uras video öncesi, abi ben bugün Cin'le oynayacağım. Ben de dedim ki o zaman lambayı da aldık, Cin'i de aldık. Bugün Leon'u çıkartıyoruz. Uras'cığım bu videoya kaç bin like bekliyoruz kutuları açarken diyelim.
Tam tamına bu videoya 40 bin like bekliyoruz.
Tam tamına.
Ya da 40 bin like gelmez arkadaşlar, 20 bin like'ınızı da alırız.
Tam 40 bine çok beklersin diyorum. 20 bini de atarsınız diyorum arkadaşlar. Bas bakalım Uras'cığım.
Arkadaşlar bu arada 40 bin like atarsınız Buğra abi ikinci 2000 taşı alacak.
Bu da iyi alıştı. Eve haciz kağıdı Snap'e gelsin istersen. Snap'in adresini vereyim. <laughs> Yan sitede.
<laughs> Yok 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 yok.
<laughs> Direkt verirse aç bakalım. Uras yine bugün.
Ve karakter gelmedi.
Oğlum bak zaten arkadaşlar bunun 4 tane karakteri açılmamış. O 4 tane karakteri de ücretsiz kutudan bekliyoruz. Sence çıkma ihtimali var mı? Sen aç o sırada. Hızlı hızlı.
Bence çıkabilir yani şimdi.
Sence çıkabilir mi?
İnşallah çıkar diyorum şu an.
Arkadaşlar ben de inşallah çıkar diyorum. Bak çıkmazsa Cin'i çağıracağız.
Tamam.
Cin'e çağıracağız. Diyeceğiz ki Cin bize bugün Leon'u ver. Veya Spike'ı versin ya. Sen eziksin.
Bu abi kaldı 18 kutumuz ya.
Ve yine çıkmıyor Uras. Yine çıkmıyor Uras. Uras şuradan Spike çıksın, sana 2000 taş alacağım.
Tamam.
Çok ciddiyim arkadaşlar. Spike çıksın ama ücretsiz kutudan 2000 taş geliyor.
Tamam.
2000 taş geliyor. Hazır mısın? Açıyor.
Hala çıkmadı ya.
Acımadan açıyor. Acımadan açıyor. Acımadan açıyor. Acımadan açıyor.
Ve <laughs> Acile geldi.
Ve yine çıkmıyor. Ha cine geldi. Bak ben dedim sana bak. Bu cin buradayken bu bize güç veriyor. Veriyor değil mi? Bu cin.
Evet.
Hadi cin bir işe yara cin.
<laughs>
Abi niye gelmiyor? Bu arada bunlara aldığım bir video var arkadaşlar. Yakında editleyeceğim inşallah vlog Amerika'dan aldıklarım. Bunları Amerika'dan almıştım. Göstereceğim size.
Hala çıkmadı ya.
Uras bak ama böyle açarsan çıkmaz abicim. Ver şunu bana. Bak hala öğretemedim.
Taktik mi buldun Buğra abi?
Bak şimdi.
<laughs>
Yapıyorsun. Bak. Aha, ekranı kırdık. <laughs> Gitti ekran. Bak şimdi. Bak sen o kadar denedin çıkmadı. Ben şimdi deneyeceğim ve çıkacak. Hazır mısın?
Bakmıyoruz.
Bak bekle. Çıkacak abi bak Spike gelecek abi buradan sana. Bak adım gibi eminim. 2000 taş da aldık. Hadi bak. Bu dönüyorsa ne demek biliyor musun?
Karakter çıkıyor.
Nah çıkıyor demek. Bak gördün mü? Bu nah çıkıyor demekti. Karakter çıkmıyor. Oğlum lütfen Supercell 350 şey vermek istemiyoruz. Lütfen. 350 taş çok pahalı Supercell, yapma bunu bize. Tamam 2000 taş almış olabiliriz ama biz onu 10 video çekmeye hayal ettik değil mi?
Evet.
Tabii ikinci videoda bitti 2000 taş. <laughs> Kalmadı.
<laughs>
Arkadaşlar çıkmıyor. Uras niye çıkmıyor?
Vallahi enteresan yani. O kadar da şey yani.
Ya o kadar da şey.
Çıkmadı o kadar bölümde.
O kadar da çıkmadı. Arkadaşlar son kez açıyorum ve Ne yazık ki ama ne yazık ki çıkmıyor.
Çık. Ki karakter çıkmıyor.
Başka bir şeyin yok mu açacak?
Yok.
O zaman arkadaşlar ne oynayalım seninle? Bir oyun oynayalım. Uras kazanırsa şey yapalım. Mega kutu açalım. Ben kazanırsam açmayalım.
Buğra bir şey hesaplaşmaya girelim mi?
Tamam, gir hesaplaşmaya. Davet at bana.
Buğra abi bak taktik yapalım.
Söyle.
Hep beraber oynayalım. Bak ben çekeyim sen patakla.
Tamam. Bak birinci olalım, tamam mı? Dinle. Ha, uza oğlum. Biz daha baştan kaybettik. Sen bir uca ben bir uca gidiyoruz.
Buğra abi orada adam vardı.
E tamam, kasa kasmayacak mıyız? Hadi aldım ben bir taneye.
Ha, ikinciyi de alalım şuradan.
Nerede Uras? Uras bak orada al.
Üç tane yük olabilir.
Orada al, çabuk al.
Buğra abi sen de diğerini al.
Çabuk al. Tamam ben diğerine gidiyorum. Sen onu al. Bak bakalım etrafımızda adam. Aa Uras çabuk al onu.
Tamam aldım Buğra abi.
Çabuk hızlı. Şş, bu benim, aç.
Tamam aldık bunu.
Lan. Ha tamam.
Buğra abi alıyoruz zaten ikimiz.
İkimizi de alabiliyor muyuz?
Evet.
Bilmiyordum oğlum desene. Ben ilk defa takım.
Takımız ya. Buğra abi dolduracak.
Allah hayır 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 hayır. Kaç, tamam tamam tamam, vuramadı.
Buğra abi gücü aldım şimdi Buğra abi
Tamam gel gel gel, onu da içinden geçelim. Birlikte helal, bir takım eledik, gel.
içinden geç.
Gel Uras.
Buğra abi gel beni takip et, benim öfkem var.
Tamam süper. Gel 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 gel. Ricky Martin'e gel. Gel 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 gel. Bunları alırız biz.
Buğra abi senin adamı çektim.
Tamam aldım. Gel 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 gel. Sık buna, sık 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 sık. Uras sık.
Aa!
Uras canı yok onun. Şey gidiyor. Hop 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 hop.
Aldım onu ben.
Tamam.
Aldım onu.
Oo, süper.
İçinden geçtik onu.
Gel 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 gel. Benim de şeyim var.
Gel 10 yüküz Buğra abi çok iyi.
Süper, çok iyi. Tamam dalarım, dur.
Buğra abi.
Aldım onu, tamam sen bana bırak.
Aldım tamam. Çok iyisin Buğra abi.
Tamam içeri gir. İçeri gir. Gel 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 gel, şunu alırız.
Gel abi.
Aldık.
Aldım Buğra abi helal.
Helal.
Hesaplaşmaya kaldık.
Tamam gel.
Alırız.
Sakin ol. Sakin ol. Oo tamam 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 tamam, tek kaldı. Tek kaldı, gel. Ben arkadan, sen oradan. Oo sen ne yapıyorsun kardeş ya? Bir mega kutuyu hak etmedik mi be Uras ya?
Hak ettik.
Bir mega kutu patlat bakalım bize Uras ya. Belki.
Buğra abi 15 rütbe oldun o zaman.
Oh yes, ben de 15 rütbe oldum arkadaşlar. Hadi bir dükkana git.
Hemen.
Bir tane bize bir mega kutuyu
Buradan 6 yazan bak. 6 yazarsa 6 yazmasın hemen kanala abone olun arkadaşlar.
Tamam, bu da fazla gaza geldi. Kanalın ikinci ortağı <laughs> yaptık buna. Çıkmıyor Uras.
Evet.
Uras çıkmıyor. Bir maçta bir tane daha aç. Güzel oynadık bence.
Tamam. Buğra abi yine oynayalım mı bunu?
Yine oynayalım. Aç.
Buğra abi sen alıştın ha.
Ben çok proyum.
Hesaplaşmaya hesabı.
Farkındasın değil mi? Yani ben çok proyum. Tamam gel. Hadi bir tane daha oynuyoruz. Çıkmazsa yine mega kutu açacağız arkadaşlar. Bugün neyi çıkartıyoruz Uras?
Leon!
Leon bizimsin.
Buğra abi direkt sen al şunu, ben alamıyorum da birazcık yavaş vuruyor.
Tamam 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 tamam.
Aha.
O gel.
Çok az yanı var. Alırız ama efsanevi karakter.
Gel gel gel.
Al.
Gel olsun, istediği kadar olsun. Gel lan buraya.
Buğra abi dik. Buğra abi.
Yer faresi. Gel lan.
Buğra içinden geçiyor şu an.
Çek onu, çeksene. Ha öfken yok.
Buğra abi şimdi öfke.
Tamam tamam tamam, çok ona gitme. Tamam çok ona gitme, gel.
Buğra öfke olmuş.
Gel gel, canım yok. Gel gel gel, gitme gitme Uras, gitme. Uras geri gel. Uras Allah seni nesin, gitme diyoruz. Uras ben yedim headshot senin yüzünden.
Buğra abi aldım tamam.
Nerede lan o siyah yer faresi? Gel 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 gel.
<laughs> Buğra.
Gel, sizde yük çok arkadaşlar. O Uras, Uras arada kaldı.
Buğra abi dikkat et.
Uras yardım et.
Uras!
Kimse Buğra abi vuramaz.
Öldük Uras! Uras öldük.
Kaçtım Buğra abi.
Kaç!
Uy.
Uras saklan! Uras saklan! Uras kaç! Araya kaçtın sen. Araya kaçan don gibi oldun.
Hayır hayır.
Git. İçeri sakla.
Nasıl?
Çabuk bekle. Uras bekle.
Yürüyün gidin.
Savaşma. Tamam tamam geldim geldim geldim. Gel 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 gel. Şu az canlıyı al. 2000 canlıyı al. 3000 can yaptı. Ulti aç. Ulti aç. Ulti aç. Yardım et. Onu öldürürsün. Öldürürsün, öldürdün. Aa, aldı seni.
Hayır.
Seni aldı.
Allah ya çok az canı kalmıştı abi.
Açamıyoruz arkadaşlar. Yeniden oynayacağız çünkü.
+1.
Helalsin Uras. Gel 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 gel. Şu barlayı al. Şu barlayı al abi. Çeksene onu. Öfken var mı?
Yok yok tamam.
Tamam süpersin.
Öfke vardı da onu harcamaya gerek yok.
Tamam gel. Gel abi.
Buraya şu üstte bir kutu olacaktı galiba ya. Yok muydu?
Nerede?
Al.
Aa, El Primo, El Primo.
8 mi? 8 mi?
El Primo al. Süper abi.
Buğra abi adam 8 olmuş.
Tamam süper aldık işte. Gel gel. Ay, takım arkadaşı geldi geldi geldi. Tamam onları eledik.
Buğra abi öfkeyi ben alabilir miyim?
Al.
Çekeyim şimdi birini.
Tamam bekle dur, ben bir can recenliyim. Uras bak gidiyorsun, beni bırakıyorsun.
Buğra abi şurada bir adam var.
Uras tokatlayacaklar seni, tek başına gitme. Helal. Bir daha tek başına gitme, beni rezil etme.
Buğra abi ikisini de tek bir mermiyle aldım.
İlgili de tek mevzunu aldık kesisine. Aç, bir mega kutu daha kazandık. Aç mega kutuyu.
Ve bu mega kutudan karakter geliyor mu?
Aç. Orbo yine gelmiyor.
Aa, bir an 6 sandım.
Yine bir an alt sandı ama yine gelmedi, yine gelmedi. Bu Max'in bize gelmesi gerek.
Evet.
Nerede?
Ya Leon Buğra abi.
Pardon, Leon'un. Leon neredesin Leon? Bu Leon.
Bak burada Leon, evet.
Bu Leon. Bunun mu gelmesi gerek?
Evet.
Ah Leon ah. Aa, deneyebiliyor muyuz almadan?
Evet Buğra abi.
Sen denedin mi hiç?
Ben denemiştim o daha önceden.
O zaman satın al diyoruz.
Buğra abi ya! Leon! Leon!
Leon artık onun alıyor. Çok istedi. Ağladı, günlerce yemek yemedi. Benim Leon'um yok dedi. Artık onun bir Leon'u var arkadaşlar.
Leon!
Leon, Leon artık senin. Ağla.
<laughs> Leon çıktı.
Tamam. <laughs> Numaraya.
Evet. Ya Buğra abi şuradaki direkt iki kutuyu alalım.
Hadi. O kadar Leon'u aldırdım bize. Onun hakkını ver.
Buğra abi sen diğerine git. Diğerine git. Tamam.
Tamam, al sen onu. Yürü.
Şöyle uzaktan vurayım bir tane.
Tamam bekle.
Buğra abi bekliyorum ben seni.
Aldım. Gel yan yana Uras, yan yana.
Tamam.
Bırakma beni. Yürü.
Buğra abi şurada kutular var.
Oraya başkası mı sıktı? Adam mı alıyorsun? Gel, yardıma geliyorum.
Buğra abi adam beni alıyor gibi bir şey var.
Tamam gel.
Tamam. Ya Buğra abi dikkat et.
Gel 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 gel.
Yok güç aldı. Buğra abi kaç.
Ah donma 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 dur. Abi şu kızdan nefret ediyorum.
Ya nasıl? Buğra abi alırsın Dynamite.
Bekle.
Buğra abi alırsın.
Tamam bekle, sakin ol.
Cacat'ın dede, Cacat abinin dedesini de aldık.
Tamam canım. Tam 8 yükümüz var. Kaç saniyen var?
7, 6. Buğra abi öfkeyi al.
Nerede öfke?
Şurada bak olduğu yer var ya, oraya git. Buğra.
Tamam.
Şimdi çok güçlü oldum işte. Buğra abi çok hızlısın evde.
Tamam.
Bir rakip gördün mü indir.
Nerede? Rakip bul bana çabuk.
Şurada bir tane taret var, onu ben alırım. Buğra abi şurada bir tane var.
Tam tareti al. Tamam gel.
İndir onu Buğra abi.
Gel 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 gel.
Lan.
Hop, tam ikisini de aldım.
Aa.
Sen öldün mü?
Evet de bu. Buğra abi onu da al. O yükü de al.
Alamam şu an çünkü neden alamam? Beni öldürürler. Seni beklemem gerek.
Buğra abi kaç öfkesi var?
Tam 3 saniye.
Buğra senin de öfken olacak. Al onu. Tamam süper.
Aldım, gelin şimdi. Çabuk gel yanıma. Oy.
Gelin bakalım.
Uras, Uras yürü.
Buğra beşlik alalım ilk önce.
Onu mu alalım? Gel. Gel gel gel, şuna gittim. Onu aldım, tamam, arkadaşını aldım.
Buğra abi yük aldı. Güç aldı.
Tamam tamam, sorun yok. Sorun yok.
Aa, Buğra abi alırsın. Aldım be!
Aldım be.
Aldım be!
Oo. Arkadaşlar daha fazla Uras'la Brawl Stars videosu için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olup ekrandaki diğer Brawl Stars videolarına bu çocuklarla birlikte olabilirsiniz. Evet, Leon çıkarma taktiği neymiş? Demek bir tane cinimiz olacak ve 2000 taşı alacak arkadaşlar. Yani denerdik kasadan açmayı da arkadaşlar. Baktım zarara gireceğiz. Almak daha mantıklı dedim. Kendinize iyi bakın. Bunu güçlendir gelecek videoda, tamam mı?
Ve tamam.
Hoşçakalın be.
Bay bay.
Bay bay.